on sekiz Mayıs Survivor iki bin yirmi bir ödül oyununu kim kazandı? on sekiz Mayıs ödül oyunu, birbirinden farklı tünellerin ve zorlu engellerin olduğu bir parkur. Takımlar bu zorlu parkurda, birbirleriyle, kıyasıya mücadele ettiler. Ödül oyunu parkurunda, inanılmaz görüntüler ortaya çıktı. Performans ve hızın çok önemli olduğu parkurda, takımlar ödülü alabilmek için adeta savaş verdiler. Tünelleri bir bir geçen kırmızı ve mavi takım yarışmacıları, zorlu engellerin ardından, parkur sonundaki atış noktasına geldi. on sekiz Mayıs Survivor ödül oyununda, atış noktasındaki, halkaları üzeri iple tutturulmuş, kapaklı sepetlere, rakibinden önce atan taraf, takımına sayıyı kazandırmış oldu. Survivor iki bin yirmi bir on yedi Mayıs, ödül oyununu kazanan takım, kırmızı takım oldu.